Evet, önden Bülent Hanım geliyor. Yananı görür Allah Allah.
Allah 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 Allah.
Yelpazeleriyle.
Evet.
Evet, şimdi mutfak genel olarak temizdi baktığımızda. Okey, evet, bir hanımefendi olarak, bir ev hanımı olarak gayet düzenliydi. Mutfak dolabının üstünde yapış yapışlıklar gördük. Acaba evi gezenler gezdiler mi?
Gezdiler bence, gördüler.
Beni zatürre etti yemin ediyorum. Gezip baktılar mı oraya bilmiyorum.
Baktılar baktılar gördüler.
Heh.
<coughs> Bence de.
Şimdi sen oraya çıkıyor musun, çıkamıyor musun?
Yani çıkmasam daha iyi. Risk almayalım bence.
Anladım, peki.
Evet.
Siz risk almayı pek sevmiyorsunuz galiba.
Çok fazla riske girmiyorum ben öyle.
Peki, riske girmesen.
Ha, rahat relax takılıyorum. İşte sağ olsun böyle senin gibi yardımcı arkadaşlar oluyor bana.
Ben de bunu buraya bir sereyim. Arada alıyorsun herhalde.
Arada komşuları çağırıyorum eve. Arada
Şu bulaşık makinesini çekmek istiyorum ben.
Altını mı?
çek.
Evet.
O zaman halıyı kaldıralım.
Sen bunu çekip siliyor musun normalde?
Çok fazla çekemiyorum. Şöyle ben şöyle yapıyorum. Bak şunu çıkartıyorum, şunu alıyorum. Şöyle bir bak bezinle. Bunlar çıkıyor. Onu çok çekemiyorum böyle.
Bulaşık makinesini ne kadar da bir çekiyorsun?
Vallahi yalan yok yani 6 ayda bir kere işte senede bir kere ya çekiyorum ya çekmiyorum. 2 kere.
Gelmiyor mu ki bu?
Çok bir iki kere problem yaşadık hortumunda falan. Ondan sonra oynamadım yani yerinden oynatmadım öyle haldır huldur. Zaten bozuk birazcık sıkıntılı bir makina.
Ay hadi bozulması yeni bozulmuş bu. Ya.
Ama birkaç kere bir tadilat gördü de ondan.
Arkası bayağı. Taşın üstü pürüzlenmiş.
Hayır canım o taşın kim bilir üstünde.
Taşın parlaklığı gitmiş, artık üstü tozdan pürüzlenmiş.
Söylüyorum şimdi sana. Bak.
Ama 6 ayda bir makine mi çekilir kız?
Bak ama tamam da bak şunları görmüyorsun. Bak olanı görmüyorsun, olmayanı.
Olanı görür Allah.
Allah Allah, ben biraz detaydayım canım, öyle yüzeysel bakarsan.
Olmayanı yorumluyorsun.
Oh vallahi elin evini paklamayı özlemişim. Bendeki de böyle bir fantazi. İçimdeki gündelikçiyi bastıramıyorum arkadaşlar.
Kadir açıkça söyle, Zeynep Hanım'ın çıkmaz dediği lekeler çıkıyor mu?
Ama ben Kadir kadar uğraşamıyorum.
Lütfen, katran kazımış adamım ben. Bu bana ne ki?
Ama çok kirli değil değil mi Kadir? Dürüst ol şimdi yani.
Yok şimdi benim ya daha önceki gördüklerime göre iyi.
Kusura bakma Zeynep'ciğim. Temizlikte sen de çok iyi değilsin. Ha, Seda'ya göre bir tık daha fazlasın ama yine benimle yarışamazsın.
Vallahi elin kolun dert görmesin. 6 ay sonra yarışmaya bir daha katılırsam tamamdır Kadir bu. Kadir <laughs> 6 ay sonra bir daha katılayım mı yarışmaya?
Tabii tabii.
He?
Kadir yukarısı tamam mı?
Şu bardağı al da onun yağı da bardağı gel.
Yukarısı güzel oldu.
Aspiratörün filtresi.
Ona da bakacağım şimdi.
O fena, evet o da fena.
Ben aspiratör almadım. Aspiratör de almak istemiyorum.
Yalnız bu aspiratör sökülmüş.
Bayanlar bakmış, ben onu unuttum yıkamayı. Doğru. Unuttum yani, gözümden kaçtı. Yaptığım belki de. Evet, gözümden kaçtı.
O da altın sarısı. Evet, üstü güzel. Şu buzdolabının üst tarafı kaldı. Onu da alayım.
Gözün kör olmasın senin. Bu kapağın üstü ne?
Yağlanmış mı? Ah.
Gözüm görüyor diye bak bakayım. Bakıyorum işte.
Görmüyorum.
Görüyor musun?
Ya yapış yapış mı?
Üstü tamamıyla yağ.
Bapış bapış olmuş. Tamam işte bir tane kusurumuz var. Hafif yağlanmış mutfak yani. Yarın gideceğin evlerde göreceğim seni diğer günlerde. Böyle mumla arayacaksın benim kırmızı mutfağımı. Arkadaşlarımın bugün geldiğinde çok olumlu yorum yapacaklarını tahmin etmiyorum. Ama hakikaten hunharca eleştirirseler evet ben de onlara aynı cevabı veririm.
Buzdolabını çekip üstüne çıkardım da ben.
Hayır, buzdolabını çekemeyiz.
Şimdi ona...
Onu zor soktuk oraya.
Bu da onu oraya zor soktuk, bunu buraya zor soktuk.
<laughs> Bak bak milimle bakar mısın? Bak milimle milimle santimle oynamıyor.
Santimle gir.
Hava alması lazım, yanar o buzdolabı.
Zaten dün akşam
Ya bunun bu tarafı boş.
neresi boş?
Aa, bak bir saniye.
Orayı da duvarı kırdık. Orası duvar kiriş kiriş Kadir. Kırdık orayı böyle.
Kolum giriyor, görüyor musun?
Belki alttan pervaza falan değiyordur.
Kız sen kimi kandırıyorsun?
Yok vallahi gerçek söylüyorum Kadir.
Ha?
İşte orada kirişi kırdık bak.
Baksana yanına elim giriyor, elim. Peki bir şey diyeceğim, niye bunu buraya bu kadar yasladın yanında boşluk varken? Yani buzdolabı niye ortalamadın onu anlamadım.
Gitmiyor işte gitmiyor Kadir, zor gidiyor baksana.
Bu buzdolabını en son ne zaman çektin?
Badana'da.
Badana ne zaman yaptın?
Bu şeyin başında, baharın başında yapıldı.
Mayıs'ta falan yapıldı.
Yok yok Mayıs'tan önce. Bir 6 ay olmuştur tabii.
Bir 6 ay.
Klasik 6 ay.
Yani 6 ay bir sene değil ama.
Klasik 6 ay. Anladım. İlaç raporu gibi 6 ayda bir değiştiriyor herhalde. Ben buzdolabımın arkasını haftalık çekiyorum.
Tamam doğrudur.
Yani pazartesi, çarşamba, bazen hafta sonu. Mesela bu buzdolabını çekmeden buraları sileyim. Sanki
Yok olmaz.
size günlük yaşantımdaki beynimin gücünü anlatacağım birazdan. Ama şunun arkasına bir bakmak istiyorum ben. Bu ne?
O da lazım.
Pastanın altlarını da saklamış. Tut gözün kör olmasın.
<laughs> Nasıl biliyor bak, nasıl biliyor bak.
Kadir, burayı görmen lazım.
Geliyorum. Ben biliyorum.
Hazır mısın?
Hazırım. Dur açıl.
Ay mübalağa yapmayalım.
Hazırsan bakıyoruz. 3, 2, 1, hadi bak.
Gel.
Niye bakayım dur.
Gel o Rafet'i buralara sokamadın mı?
Aa, çok fena. Gerçekten çok büyük bir maalesef. Şurada.
Bu arada buzdolabını o kadar sıkıştırmış ki nasıl ısınmış buzdolabı, farkında mısın?
Evet çok.
Ben dedim ya az önce dolabın hava alması lazım.
Dolap.
Ben bunu nasıl çekeyim tek başıma? He? Sen tek başına zor çektin.
Siz çekemiyorsunuz ama eşiniz çeker.
Çekemez ki, o da çekmez, uğraşmaz böyle şeylerle. Yani hangi erkek uğraşıyor söyleyin bana, örnek gösterin. Bir tek Kadir Ezildi var Türkiye'de, o kadar. Yapacak bir şey yok Kadir. Ben bunu çekemem yani.
Tamam, ben senden zaten bunu çekmeni beklemem. Biraz ağır bir buzdolabı ama bizim Türk, o ev sıcak.
Yani biraz mı? Biraz gerçekçi ol, ter akıttın şurada. Bak terini çeker misin? Heh.
Bizim Türk kadını isteyecek de kocasına bir şey yaptıramayacak.
Yok yok yapmaz yapmaz.
Ha?
Yok sen çok zor çektin gerçekten.
<laughs> Sanmıyorum.
Neyse Allah razı olsun.
Senden de ver o yağ sökücüyü bari girmişken alayım.
<laughs> Ver bari. Evet.
Bitti mi?
Hani yeri de sen silseydin dedim ama.
Yok yok, ben giremem oraya.
Aa, olmaz ama öyle. Sizin temizliğinize puan verecekler. Hem de Kadir de puan verecek size.
Tamam versin.
E bu ev senin evin değil mi kız?
O bıçak nereden çıkmış?
Buradan vallahi her şey çıkıyor. Tahtakale pazarı gibi.
Bir şey söyleyeceğim sana. Bak duvarı kırdık dedim. Bak gördün mü?
Gel burayı sil bir güzel al.
Sen bir kabasını al da ben incesini al.
<laughs> Allah'ım sen bana sabır ver. Kız gel. Gel burayı nasıl aklıyorsun bir görelim gel. Şu buzdolabını da sileyim.
Ha evet.
Ya bir teşekkür de etmedi bak çektin.
Vallahi ellerin dert görmesin dedim ya en başlarken dedim.
Ha.
Allah razı olsun Kadir.
Şimdi dur bismillah. Ben iteyim hiçbir yerini vurmayalım çizmeyelim. Sen koş otel sende artık.
Şurasını. Heh, şunu da takıver.
Ben şu ver. Ben gideyim şu elimi yüzümü bir yıkayayım. Tere boğuldum burada. Sen orada o filtreyi bir şeye bas.
Tamam. Şeye mi neye bastıracağım ben onu?
Ben bir temiz su getireyim şu yeri silelim. Yer yapış yapış oldu. Anam öldüm terden. O buzdolabının arkası neydi öyle? Ne oldu be gene ne? Allah'ım çekiyorum çekiyorum siliyorum gene yaranamıyorum.
Kadir, her yeri sen kendin temizliyorsun.
E ne yapayım diyor ki giremiyorum, yok diyor çekemiyorum.
Israr edince nasıl girdi ama görmedin mi?
Bahaneci zaten belli canım.
Her şeye bahanesi var maşallah.
He yalandan ele değil ben çekemiyorum o yanı. O çekilmir bu itilmir. Mutfağın yerini silelim. Bundan sonra olduğunu da çökerttin de.
Yardım lazım mı?
He, gel canım gel. Biraz gözünün açık olduğunu düşünüyoruz. Ha?
He?
Gözünün açık olduğunu düşünüyoruz.
Evet, akıttığını da sil şöyle elinle.
Burayı sil, orayı süpür. <laughs>
Temizliği Kadir'e yaptırdınız vallahi.
Şimdi ben seni yemekte göreceğim. Bak sen gör.
Sırayla bu işler parayla değil sırayla.
Ha, temizliği bana yükledin. Yemek sende.
Bak onu da sana verdi.
Kız sen nerelisin?
Sakarya Hendek.
Bir Kayserili havası var sende ama.
Kayınvalidem Kayserili.
Ha.
Eşimin anne tarafı Kayserili.
Gelin kaynana toprağından alır derler. O öyle olmuş.
Evet.
Gidiyoruz. Dedikoduyu da yarım bırak.
Dur bir şey dökeyim onu. Bir dakika dur, sıvı dökeyim.
Ben dökeceğim. Sen al da bunu git geliyorum ben. Hadi.
Tamam haydi.
Hadi. Gözü çok açık. Bugün finalde var ya bu öbürlerini yer. Yengem hadi gidiyoruz gel.
Zeynep uzun süredir ev hanımı olduğu için menüsünü yetiştirebileceğini düşünüyorum. Klasik bir 5 çay menüsü hazırlamış. Yetiştirirse ve tatları güzel olursa iyi bir puan verebilirim.